Kalbinin sesini dinleme der bir fısıltı. Ne zaman onu dinlesen hep yanıldın diye devam eder. Oysa belki de kalp doğruyu, dudak olması gerekeni söyler.
Türkan Hanım, eşinizden boşanmayı düşünüyor musunuz?
Evet. Boşanmak istiyorum.
Ben boşanmak istemiyorum.
Hakim Bey, müvekkilim.
Eşimden boşanmak istemiyorum.
Ne diyorsun Somer? Davayı açan sensin.
Aranızda konuşmayın.
Hakim Bey, davayı ben açtım. Evet. Ancak bir anlık kızgınlıkla yaptım bunu. Ve şu anda da pişmanım. Eşim de bu yüzden öfkeli bana.
Ben öfkeli değilim. Kararımı verdim hakim bey.
Sırf inadına yapıyorsun Türkan.
Somer Bey, sakin olalım biraz.
Sakinim ben.
Ben boşanmak istiyorum. Kararım kesin.
Ben de boşanmak istemiyorum. Benim de kararım kesin.
Siz tekrar bir aranızda konuşun. Şu an sağlıklı bir karar olmayacak ikiniz için de. Duruşmayı ileri bir tarihe erteliyorum. Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Duruşmayı on dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz saat on otuza erteliyorum.
Sen ne yapıyorsun ya? Bu evlilik bitti dedim sana.
Ben de bitmeyeceğini söyledim sana.
Senin amacın ne? Biz konuştuk bunları. Derdin ne senin?
Benim derdim sensin. Ayrılmayacağız. Bitmeyecek bu evlilik.
Ayrılacağız. Benim adıma karar veremezsin artık.
Sen de benim adıma karar veremezsin.
Bu inadın mahkeme sürecini uzatmaktan başka bir işe yaramayacak.
İsterse bin yıl sürsün bu dava. Ben o hakimin karşısına her çıktığımda boşanmak istemiyorum, bizi boşamayın diyeceğim.
Yavrum böyle tartışarak bir yere varamazsınız. Yapmayın böyle.
Senin derdin ben değilim. Sen kaybetmekten, yenilmekten korkuyorsun. Senin kavgan kendinle, beni alet etme. Ne seninle savaşmaya, ne de seni iyileştirmeye gücüm var. Yeter artık, yeter. Çık hayatımdan. Yeter. İstemiyorum seni.
Öyle mi?
Öyle.
Peki. Öyle olsun.
Türkan sen ne yaptığını sanıyorsun kızım? Ha? Ne yaptığını sanıyorsun? Boşanıp da rezil mi edecektin bizi el aleme?
Tek derdim bu değil mi anne? El aleme rezil olmak. Bir kere ya, bir kerecik beni düşünseydin biz şu anda bu halde değildik. Somer bana boşanma davası açtığında ben sana geldim. Senden medet umdum. Anne olarak dağ gibi arkamda dursaydın şu anda bunları yaşamıyorduk.
Türkan! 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 Dur diyorum sana.
Anne bırak.
Dinleyeceksin beni. Yeter bu yaptığın.
Ne yaptım anne ben? Beni istemeyen, sevmeyen bir adamdan boşanmak istemek suç mu oldu şimdi?
Seni sevmediğini istemediğini nereden çıkarıyorsun? Seni sevmese peşinden koşar mı? Mutluydunuz daha düne kadar. Gezip tozuyordunuz, ne oldu? Ben sana sahip çıkmasam bu evlilik düzelmezdi. Şimdi karşıma dikilmiş, anne sen arkamda durmadın diyorsun.
Anne hiçbir şey bilmiyorsun.
Neyi bilmiyorum Türkan? Neyi bilmiyorum? Ne yaptı kızım bu çocuk sana? Dövdü mü, sövdü mü? Neyi bilmiyorum ben? Kendi hatanın acısını Somer'den çıkarıyorsun Türkan.
Evet hata yaptım ben. Sizin huzurunuz bozulmasın diye altınları verdim. Ama anladım ki senin huzurunu bozan benmişim. Babamın evinde bile yerim yokmuş artık.
Türkan ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Yalan mı? Ha? Yalan mı anne? Evinin düzeni bozulacak, yük olacağım sana. Konu komşu boşandı da geldi diye konuşacak arkamdan. Rezil olmak istemiyorsun konu komşuya değil mi? Söylesene anne, söylesene, yüzüme açıkça söylesene.
Bunlar nasıl sözler Türkan? Ne münasebet kızım? Sana yüz kere söyledim. Bir yuvayı yıkmak kolay, korumak zordur dedim. Sen şimdi zor olandan kaçıyorsun. Zor olandan kaçıyorsun. Ne değiştirdi seni böyle? Somer'in ilgisi mi? Sahip oldukların mı? Bu zenginlik mi seni böyle şımarttı Türkan ha? Hay Allah, hay Allah, hay Allah, hay Allah.
Anne olarak dağ gibi arkamda dursaydın şu anda bunları yaşamıyorduk. Evet, hata yaptım ben. Sizin huzurunuz bozulmasın diye altınları verdim. Ama anladım ki senin huzurunu bozan benmişim. Babamın evinde bile yerim yokmuş artık. Yalan mı? Ha? Yalan mı anne? Evinin düzeni bozulacak, yük olacağım sana. Konu komşu boşandı da geldi diye konuşacak arkamdan. Rezil olmak istemiyorsun konu komşuya, değil mi?
Ah güzelim. Sabahtan beri seni bekliyorum. Aklım sende. Ne yaptınız? Ha, tamam. Tamam tamam geç meleğim tamam.
Somer boşanmak istemeyince bir ay sonraya ertelendi dava. Annem çok ağır konuştu, beni suçladı. Sanki bütün bunların sorumlusu benmişim gibi.
Benim güzelim. Ah kuzum benim.
<laughs> Allah böyle bir günde sarıp sarmalanmayı beklerken annem beni ateşin içine attı resmen. Kendimi hiç bu kadar yalnız, çaresiz hissetmemiştim.
Olur mu hiç öyle şey hayatım? Annen sana hiç kıyabilir mi? O olanları üzüldüğü için öyle yapmıştır.
Annem hiç benim derdime üzülmüyor. Onun tek düşündüğü el alemin ne diyeceği, ne düşüneceği. Bir kerecik ya, bir kerecik olsun beni düşünseydi bunlar olmazdı zaten.
Ah Türkan'ım öyle deme, öyle deme. Onun da kafası iyice karıştı. İki arada bir derede kaldı. Bir sakinleşsin. Sonra oturur konuşursunuz halacığım. Kıyamam ben senin gözyaşlarına.
Yok hala yok. Ben gidip babamlarda kalamam biliyorsun. Somer'le teknede de yalnız kalmak istemiyorum. Eğer siz de müsaitseniz ben ne yapacağıma karar verene kadar burada kalabilir miyim? Yük olmayacaksam ama size.
Nasıl bir söz öyle? Tabii ki kalabilirsin. İstediğin kadar kalırsın. Bir tane. Oh halasının güzeli. Canım, canım.
Halam.
Bak şimdi sen soyun dökün. Ben de sana güzel bir çay yapayım. Ha?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.